Oyuna giriyor Kastamonuspor'da.
Çıkan oyuncu 99 numaralı formasıyla Batuhan, giren oyuncu 11 numaralı formasıyla Fatih Özçelik.
Fatih Özçelik oyunda. 23 yaşında Fatih Özçelik, 2 golü var 18 maçta. Galatasaray baskısı Tarık Çam'dan düşerken vurdu. Devam diyor maçın hakemi. 2-0 önde Sarı Kırmızılar. Dakika 66. Koray Günter. Defansın en gerisinde o var. İleriye doğru gönderdi Sinan Gümüş için. Yüksek bir toptu. Fatih'in kontrolünde top taça gitti. Müslüm. Emre Çolak pres yaptı. Müslüm ileriye doğru gönderdi. Hüseyin Bak kafayla aşırttı. Şimdi Fatih Özçelik. Fatih ara pası güzel. Salih topla buluştu. Bıraktı geriye. Hüseyin cezalarına doğru gönderdi. Büyük tehlike cezalarında Yaşar gerilerden bir vuruş dışarıya gitti. Kastamonuspor bir kez daha gol aradı. İşte bu pozisyonda Yaşar bıraktı. Osman vurdu. Sonuç gelmiyor.